Yaklaşık bir aydır bu virüsle mücadele ediyorum. İnanın hiç kolay değildi ama bugüne şükürler olsun. Bugün uzun süre e, tedavim sonrasında ilk negatif test sonucumu e, aldığımı buradan sizlerle paylaşmak istedim.
Fatih Terim koronavirüsü yendiğini, iyileştiğini açıkladı.
Son günlerde
Terim yirmi üç Mart'ta hastaneye kaldırıldığını duyurmuş. Sosyal medyadan paylaştığı mesajda "Hastanede emin ellerdeyim, merak etmeyin. En kısa zamanda haberleşmek üzere" demişti. Zor günleri geride bırakan teknik direktör, tedavisi süren hastalara yardımcı olmak için kan plazması bağışı yapmak istediğini söyledi.
virüsün tedavisinde fayda sağladığı söylenen <clears throat> plazma bağışı, yani donör olmam için eğer kıymetli hekimlerimiz kriterleri karşıladığını düşünürse seve seve elimden geleni yapmaya da hazırım. İnşallah böylece birkaç insanın e, hayatına dokunurum. Bu da beni çok çok mutlu eder.
Terim, hastalığı ciddiye alın dedi. Sağlık çalışanlarına destek mesajı verdi.
Lütfen bu işi ciddiye alın. Bana bir şey olmaz demeyin. Tüm uyarıları ve korunma çözümlerini dikkatle uygulamak lazım. Ve belki de en önemlisi bizim için kendinden, ailesinden vazgeçmiş tüm sağlık çalışanlarımıza gözünüz gibi bakın.